Karayolunda önüme fırladı, aracın önüne karayolunda. Orada araçlar çiğneyecek diye aldım, bölge trafiğe teslim ettim. Bölge trafikten de akşam ne olacağını merak ettim. Hani kedi bölge trafikte ana yolun üzerinde olduğu için. Durdum orada e, akşam dönüşte, Erzincan dönüşünde. Bölge trafikte de polis abiler bunun sahibi çıkmadı, al götür deyince aldım memleketime, evime götürdüm. Evimden de bugün polis arkadaşlar arayınca aldım getirdim, Amasya'ya teslim ettim geri. Kedi
Amasya'da kaybolan Ramiz isimli kedi Çorum'da bulundu. Polislerin de aradığı dört aylık kediyi yol kenarında bulan bir taksicinin onu Çorum'a götürdüğü ortaya çıktı.
Üzerine bir müracaatta bulunmuştunuz. Ee, kedinizi bulduk. Tamam e, Sefa Bey. E, dükkanda bekleyin. Biz bir yarım saat içerisinde kediyi size e, teslim için geleceğiz.
beş gün önce Çorum'dan Erzincan'a giderken Amasya girişi karayolunda ezilme tehlikesi atlatan bir kediyi gören taksici Rıza Yalçınkaya onu alarak Amasya Bölge Trafik İstasyonu görevlilerine verdi. Dönüşte tekrar istasyona gelip kedinin durumunu soran Yalçınkaya sahibinin çıkmadığını öğrenince kediyi alarak Çorum'a götürdü. Ertesi gün Amasya'da bir kafe işleten Sefa Aydemir, kaybolan kedisi için Amasya Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi'ne başvurdu. Yapılan incelemede kedinin Çorumlu taksiciye verilen kedi olduğu anlaşıldı. Kendisine ulaşılan Rıza Yalçınkaya tekrar Amasya'ya gelerek kediyi polislere teslim etti.
Ramiz Karaeski, lakabı da Dayı. Ee, bakışları o bildiğiniz malum Ezel dizisinden Ramiz Dayı'ya benziyor.
Ramiz isimli kedisine kavuşan Sefa Aydemir, Yalçınkaya ve polislere teşekkür etti.
Perşembe günü akşam saatlerinde eve kedimi almaya gittiğimde iş yerimden kayıp olduğunu gördüm. Ondan sonra biraz kendim araştırma yapıp hemen polise müracaat ettim. Çorum'dan gelmiş, evet. Yani e, kediyi oradan sahiplenen kişi Çorum'daymış. Polis bugün ta Çorum'dan getirmiş e, sahiplenen kişiyi. Bize teslim ettiler sağ olsunlar kedimizi.